Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizlere Stefan Zweig'a ait bir eser olan Satranç adlı kitabın özetini sunacağım. Gece yarısı New York'tan Aires'e hareket edecek olan bir yolcu gemisi kalkış saatinin o alışılagelmiş koşuşturması ve hareketliliği içerisindeydi. Bir suçlusunuz veya esir. Size iki seçenek sunuluyor. Basit bir otel odası veya her gün köle gibi çalışmak. Birinde fiziksel bir yorgunluk varken birinde ise psikolojik. Bir hiçliğin içine hapsedilmek. Sabahtan akşama, akşamdan sabaha. Hep aynı yatak, aynı duvar, aynı kapı, aynı duvar çatlağı. Sonra size dost olacak bir kitap ve hayal kırıklığı. Tüm bunları içinde barındıran psikolojik bir kitap. Satranç. Bir yolcu gemisi, iki arkadaş ve kamera flaşlarının içerisindeki bir satranç şampiyonu Mirko Czentovic. Çocukken tam bir, tam bir kalın kafalıyken nasıl da buralara geldi. Bir rahiple hayatının ilk satranç maçını yapıyordu. Rahibin onu keşfetmesi hayatının dönüm noktası olmuştu. Dünya satranç şampiyonu Mirko Czentovic doğudan batıya bütün Amerika boyunca bir turnuvadan ötekine koştu. Şimdi de yeni zaferler için Arjantin'e gidiyor. Bir düşünün. Dünyaca ünlü bir satranç şampiyonusunuz. Fakat konuştuğunuz bir şeyi kağıda dökemiyorsunuz. Sizce bu adam aptal mıydı? Hem de satranç gibi zeka gerektiren bir oyunu bu kadar iyi oynarken. Zweig onun okuma yazma bilmediğini şu sözlerle okura anlatıyor. Bir dilde bir cümleyi yazım yanlışları yapmaksızın kağıda dökebilmekten aciz olduğuna ilişkin sırrın ortaya çıkması gecikmemişti. Ve öfkeli meslektaşlarından birinin kötücül bir alayla dile getirdiğine göre cehaleti bütün alanlarda ortak olmak üzere evrenseldi. Czentovic aslen Güney Slovenyalı olup Tuna Nehri'nde çalışan ve fındık kabuğu büyüklüğündeki barakası bir gece tahıl yüklü bir şilebi altında kalan yoksul bir denizcinin oğluydu.
O zamanlar on iki yaşında olan oğlanı babasının ölümünden sonra taşrada yaşadığı yerin rahibi acıyarak yanına almıştı. Bu iyi yürekli din adamı ağzını açmaya üşenen, içine kapanık, geniş alınlı çocuğun köy okulunda öğrenemediklerini ona evde verdiği derslerle öğretebilmek için içtenlikle çaba harcamıştı. Cahil olduğu kadar bencil olan Mirko, parası verildiği sürece önemli olsun, önemsiz olsun her maçı oynuyordu. Her zaman en ucuz oteli bulmak için olağanüstü çaba harcıyordu. İki kelimeyi yan yana getiremezken kendini üniversiteli bir gencin yazdığı kitabın yazarı olarak göstermişti. Saçma, bir o kadar da gülünç bir durum, değil mi? Şimdi Aires'e giden gemiye geri dönelim. İki arkadaş aralarında satranç şampiyonunu konuşurken bir milyoner bunu duymuştu. Adı McConnor'dı ve İskoçyalı bir yeraltı inşaatları mühendisiydi. Duyduğum kadarıyla o güne kadar Kaliforniya'da yaptığı petrol sondajlarıyla bir servet kazanmıştı. Dış görünüşüyle iri yarı bir adamdı. Çene kemikleri güçlüydü. Kare biçiminde ve sertti. Dişleri sağlamdı. Dolgun bir yüz rengi vardı. Bu yüzdeki belirgin kızılımsı ton büyük olasılıkla en azından kısmen bolca viski tüketiminden kaynaklanmalıydı. O adamla, yani Mirko Çentoviç'le yenileceğini bildiği halde satranç maçı yapacaktı. Evet, yolcu gemisinde bir dünya şampiyonu vardı. Ama varlığı pek hissedilmiyordu. Mirko kendini dünyadaki en harika insan olarak görüyordu. Egoist tavrı, dünya üzerinde yaşamış olan onca mükemmel kişinin var olduğunu görmesini engelliyordu. Bu da cahilliğinin iki katına çıkmasına sebep oluyordu. Mirko gemide gözükmediği süre içerisinde satranç maçlarını planlamakla harcıyordu. Bir gün Mirko yine güvertede egoistçe gezerken milyoner bir maç teklifinde bulundu ve Mirko bir partinin ücretinin iki yüz dolar olduğunu söylemişti. Milyoner bu teklifi kabul etmişti. Siyah beyaz taşları oynatarak bu kadar para kazandığını bilmiyordum, dedi gemideki yolculardan biri. Daha sonra saat üçte gemidekiler ve Mirko belirlenmiş yere gitmişlerdi. Artık onlar sıradan bir yolcu değillerdi. İçlerinde kazanma hırsı olan birer savaşçıydılar. Herkes Mirko'ya boyun eğmişti. Küçük bir çocuk gibi her dediğini onaylıyorlardı.
Daha sonra maç başlamış. Biri siyah taşları bilinmedik karelerde gezdirirken biri ise beyazları. Bir hamle. Oyunun en sivri yeri. İşte tam orada o hiçliğe hapsedilmiş adam çıka geliyor. Doktor B. Üç değil, dört değil, tam dokuz adım öncesine göre oynuyordu oyununu. Oyun bitip herkes şaşkınlıkla Doktor B'ye bakarken milyoner Mirko ve onun oynaması gerektiğini söyledi. Doktor B hızla oradan uzaklaştı. Çünkü hayatı boyunca bir kere bile gerçek bir satranç maçı yapmamıştı. O eskiden bir avukattı. Tabelası bile olmayan bir büroları, bir de Hitler'in adamı olan bir çalışanları vardı. Doktor B'nin elinde devlete ait önemli belgeler vardı. Onu tutuklayınca belgeleri amcasına göndermişti. Onu tutukladıklarında kodese veya cezaevine koymamışlardı. Bir otel odasına koymuşlardı. Bir hiçliğin ortasına yani. Zaman geçiyor, Doktor B odanın her yerini ezberliyordu. Sorgudaki insanlar ve ona yemek getiren adamdan başka kimsenin yüzünü göremiyordu. Bir gün yine sorgu odasına girmeden bekledikleri odada bir kitap bulmuştu. Gardiyana çaktırmadan kitabı kemerinin altından pantolonuna sıkıştırdı. Sorgu her zamankinden zor geçmişti. Kitabı bir an önce okumak istiyordu. Daha sonra odasına gitti. Yatağın altından kitabı yavaşça çıkarmış, ileride tek eğlencesi olacak satranç kitabıyla düş kırıklığına uğramıştı. Kitabı yine de okumuş ve pratik bir şekilde satranç oynamaya başlamıştı. Kitapta yazan birçok dünya şampiyonunun oyun tarzını ve oyunlarının hepsine tamamen hakimdi. Kafasının içerisindeki satranç tahtalarının üzerinde kendi kendine oynadığı oyun onu delirtmişti. Hitler Viyana'yı tamamen kuşatıp Doktor B serbest bırakılınca hastanede bile delirmiş bir şekilde satranç oynuyordu. Kitabı neden okumalıyız? Hiç aklınıza geldi mi? Bir hiçliğin içinde yaşamak, hapsolmak. Özgür olmayı bir otel odasında istediniz mi hiç? Bir kitabın tek eğlenceniz olduğunu düşündünüz mü? Düşündüren, düşündürürken tecrübe sağlayan kitap. Satranç.